Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın beşinci bölüm özetiyle karşınızdayız. Yusuf'un Seyran'ın eski sevgilisi olduğunu öğrenen Ferit bu duruma bozulur. Yusuf'un ise Seyran'la konuşması ısrarı sürer. Seyran durumu açıklamak için Suna ile konuşması gerektiğini söyleyince Ferit kardeşlerin yalnız kalmasını sağlar. Gülgün'ün davetiyle Kazım ile beraber tüm aile Korhanları ziyarete gelir. Tabii daha fazlası Cuma akşamı Star T V ekranlarında yayınlanacak. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.